Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevilen parkurlarımızdan yüksekten atlamalı sağlamlık testindeyiz arkadaşlar. Zaten parkuru biliyorsunuz. Yeni takipçilerimiz de bugün öğrenecektir. Bu parkurda bugün arkadaşlar büyük dört çarpı dört arabalarla bu parkura geldik ve sağlamlıklarına bakacağız. Burada arabanın kaputunun kırılması, kapının kırılmasının hiçbir önemi yok bu arada. Sadece motorun yanmaması, arabanın yanmaması lazım. Porsche Cayenne Turbo'yu görüyorsunuz. Büyük bir dört çarpı dört. Burada ilk defa getirdiğim Tank beş yüz modeli görüyorsunuz. Arabanın markası Tank arkadaşlar. Modeli ise Tank beş yüz. Burada B M W X yedi var. Hemen arkasında Mercedes G altmış üç A M G'yi görüyorsunuz. Recep abi kullanacak. Burada Audi Q sekiz bizlerle olacak. Yüksekten atlayacağız bugün. Burada Land Rover Defender var. Baldi'nin arabası. Burada Toyota Land Cruiser ve Volkswagen Tiguan bizlerle. Tamamı büyük ve tamamı dört çarpı dört arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Bugün çünkü arabaların performansını çok merak ediyorum. Bakalım hangileri patlayacak ve belki de hiçbiri patlamayacak. Hadi siz de bu arada favori arabanızı yazın. Demir Adam'la başlayalım arkadaşlar. Porsche Cayenne Turbo'yu kullanacak söylediğim gibi. Güzel bir araba. Gerçekten güzel bir araba. Benim de çok beğendiğim bir araba. dört çarpı dört ve aynı zamanda büyük bir araba arkadaşlar. Ve gerçekten merak ediyorum. Yani bitirebilecek mi? Araba patlayacak mı patlamayacak mı beraber göreceğiz. Şu an için Porsche Cayenne Turbo'yu izliyoruz. Siz de bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ve aşağı atladık abi. Ve tabi favori arabanızı hemen yorumlara yazmayı unutmayın. Porsche Cayenne'le. Şu an için o o o o sakin, tamponun düştüğünü gördüm. Toparlaması lazım, bir durumuna bakacağız. Kaputtan falan bir yangın, bir ateş, bir şey, duman görüyorsanız problem başlar arkadaşlar. Ama şöyle bakalım abi. Araba taş gibi. Araba gerçekten çok sağlam çıktı. Kötü vurdu kırmızı şeye, taşa, ama yine de araba epey sağlammış. Bakalım şimdi Deadpool'la neler yapacağız arkadaşlar. Tank beş yüz söylediğim gibi. Arabamız sanırım nerenin abi bu araba? Çin malı mıydı neydi ya? Yani o tarafa ait bir arabaydı. Türkiye'de herhalde yok. Ee, ilk defa da getirdim bugün. Çünkü çok güzel gözüküyor. dört çarpı dört büyük bir araba gerçekten. Land Cruiser gibi. Tank beş yüzü bugün izleyeceğiz. Belki birçoğunuz çok sevecek. Ve tabii performansı nasıl olacak ona bakacağız. Aşağı atladığınızda yüksekten atlamalı sağlamlık testinde arabayı serbest bırakıyorsunuz. Hani lastik üstü düş-, düşsün diye uğraşmak yok. Gördüğünüz gibi araba sapasağlam arkadaşlar. Gerçekten Deadpool'un bu arabası Tank beş yüz. Şöyle bakın abi. Tamam, birazcık hasarı var ama bu parkurda hasarın bir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan neydi?
İyi hatırlayın, arabanın kaputtan bir alev çıkmaması ve arabanın patlamamasıydı. Şimdi beni izleyeceksiniz. B M W X yediyi kullanacağım arkadaşlar. Çünkü bu arabayı çok seviyorum. X yedi çok güzel bir araba arkadaşlar. Yüksekten atlamalı sağlamlık testinin de böyle en iyi performans gösterebilecek arabalarından bir tanesi. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Bakacağız, göreceğiz. Buraya geçtik şu an için. X yedi ile aşağı doğru gidiyorum. Arabayı düzeltmek yasak arkadaşlar bu parkurda. Tamamen serbest, kollarınızı açıp aşağı doğru düşüyorsunuz. B M W X yedi ile. Bakalım arabamız patlayacak mı diyeceğim ama neredeyse lastik üzeri düşüştü. dört lastik üzeriydi ve arabanın arka tarafında hasar var arkadaşlar. Yok değil ama motor sağlam. Motordan alev çıkmıyor. Motor patlamadı, araba patlamadı. Bu ne demektir? Sağlamsınız demektir. Ha, diğer sağlamlık testlerimizde bu bir problem olacaktı. Ama yüksekten atlamalı da bunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Şimdi Recep abi izleyeceğiz. Arabası çok güzel. Modifiyeli bir araba bu arada. Zaten jantlardaki sarı sarı, e, böyle boyalardan bile modifiyeli olduğunu anlayabiliyorsunuz. Zaten çok güzel bir araba Recep abinin bugün Mercedes G altmış üç A M G'si var. Özel bir, e, modifiye paketi var arkadaşlar. Bu araçta çok güzel bir araba gerçekten. E tabi ben bugün Recep abinin başarılı olacağına inanıyorum. Aşağı doğru atladık abi. G altmış üç A M G. Çok güzel bir araç gerçekten. Umarım düşündüğümüz gibi olur ve abi mükemmeldi ya. Hiç mi sorun olmaz arkadaşlar? Gerçekten olmadı gördüğünüz gibi. Araba mükemmel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Recep abinin performansı da müthişti. Arabanın genel durumu çok güzel. Zaten bizim için motorun yanmaması, arabanın patlamaması önemliydi. Şu an için büyük dört çarpı dört arabalarla performans müthiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gidiyoruz. Tabi Batman'i de bir izleyeceğiz. Çünkü Audi Q yedi, pardon Q sekiz çok güzel bir araba gerçekten. Hızlı bir araba, büyük bir araba, dört çarpı dört. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şu an için Q sekiz izliyorsunuz. Çok güzel bir araba. İnanılmaz hızlı, çok pahalı, büyük ve aynı zamanda dört çarpı dört arkadaşlar. Tamamen serbest şekilde aşağı düşüyoruz. Yüksekten atlamalı sağlamlık testinde sol tarafa biraz hasarlı düşüş. Motora bakmamız lazım. Aa, hemen bakalım. Araba sapasağlam arkadaşlar. Bu arabalar gerçekten çok sağlam. Zaten şu ana kadar toplamda beş araç yarıştı gördüğünüz gibi ve hepsi çok ama çok sağlam çıktı. Tabi daha yarışacak üç aracımız daha var. Onların durumu da çok önemli. Baldi'yi izleyeceğiz. Daha sonra Thor'u izleyeceğiz. Daha sonra da Kaptan'ı izleyeceğiz. Ama Baldi'nin arabasını gerçekten merak ediyorum şimdi. Land Rover Defender var. Üstünde büyük bir bagajı var gördüğünüz gibi. Arkada yedek lastiği var. Bu arabanın sağlamlık testinde, yüksekten atlamalı sağlamlık testinde neler yapabileceğini inanın kestiremiyorum. Çok sürpriz şeyler olabilir.
Patlayacağını düşünüyorum arkadaşlar bu arabanın. Bakalım Baldi ile neler yapacağız. Şu an için aşağı doğru Land Rover Defender ile çok fena bir atlayış var arkadaşlar. Ama çok rahattı ya. Abi ben patlayacak diyorum. Araba dört lastiği üzerine düşüyor ve neredeyse sıfır hasar ile parkuru başarılı bir şekilde bitiriyor. Neredeyse hasar yok. Vallahi helal olsun Baldi'ye ve Land Rover Defender'a. Şimdi Thor'u izleyelim. Gene tabi çok sevilen arabalardan Toyota Land Cruiser arkadaşlar. Ciddi anlamda güzel, çok büyük ve dört çarpı dört tabii ki arkadaşlar. Göreceğiz yani, ee, görelim, bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Yani Land Cruiser e, güzel bir araba. Büyük ve dört çarpı dört. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Beraber bakacağız. Şu an izliyorsunuz zaten. Atlayacağız ve atladık abi. dört çarpı dört Thor'u izliyoruz şu an için. Daha sonra kaptanla Tiguan'ı izleyeceğiz. Volkswagen Tiguan ama Land Cruiser inanılmaz iyi. Biraz takla attı tabii ki ama e, kapısı da kırıldı. Sonuç olarak bakıyoruz abi. Motordan bir alev görüyor musunuz çıkan? Yangın var mı? Yok. Motor patladı mı? Yok. Araba patladı mı? Yok. O zaman ne demektir? Sağlamsınız demektir. Ama bu parkur için. Diğer sağlamlıklarda çok büyük sıkıntı olacaktır. Ama şu an için çok iyi gidiyoruz. yedi arabanın yedisi de sağlam arkadaşlar. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şu an için yine çok sevilen büyük bir dört çarpı dört Volkswagen Tiguan arkadaşlar. iki bin yirmi bir model. Çok hızlı bir araç aynı zamanda. Bakalım bugün yüksekten atlamalı sağlamlık testinde neler yapacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum yani. İyi bitirmesi lazım Tiguan'in. Göreceğiz. Yüksekten atlamalı sağlamlık testi şu an için başladı. Tiguan gücü diyoruz abi. Aşağı doğru atladı şu an için. Çok dikkat etmesi lazım. Gerçekten dikkat etmesi lazım. Oh, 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 oh. Sakin, sakin, sakin. Abi ne oluyor? Şu an var ya, araba çok kötü takla attı. Düzeldiğinde motor kaputuna dikkat edin. Var mı abi bir sıkıntı? Hiçbir sıkıntı yok ve araba cidden sağlam. O kadar duvara vurdu, takla attı. Bu arabanın ciddi bir hasar alması lazımdı. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam sekiz araba büyük dört çarpı dörttü ve tamamı sorunsuz bir şekilde parkuru bitirdi ve sağlamlıklarını ispatladı. Sizin favori arabanız bilmiyorum bunlardan hangisiydi. Umarım yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.